BlueJ'yi kullanarak kullanıcıdan bilgi almak istiyoruz. Her zaman ilk önce bir new class diyerek başlamamız gerekiyor. Mesela bilgi alma diyelim ismini. BlueJ'yi açıyorum. İçinde örnek bir kod var. Bunun çoğuna ihtiyacımız olmadığından dolayı siliyorum. En basit haliyle bir tane class'la başlamamız gerekiyor. Public class bilgi alma. Compile diyorum. Aşağıda class compile no syntax error diyor. Bu sayede class'ı doğru bir şekilde derlediğimi biliyorum. Diyelim ki basit bir problem çözmeye çalıştığımızı düşünelim. Ne yapmaya çalışıyoruz? Ee, verilen bir üçgenin üçgenin alanını bulma. Üçgen, dik üçgen diyelim. Üçgen. O zaman bize dik kenarlar veriliyor. Şimdi normalde bunu diğer programlama dillerinde yapsaydık büyük ihtimal yapmamız gereken şey dışarıdan system out println ile veya diğer bir şekilde dışarıya bilgi vermek, sonra üçgenin kenarlarını istemek falan olabilirdi. Ama bu BlueJ görsel bir e, ortam. Bundan dolayı bizim için bir tane metot yazmak yeterli olacak. Public double, çünkü üçgenin alanı farklı bir boyutlarda olabilir. Ee, dik üçgen alan bul diyoruz. Dik üçgendeki kenarlardan bir tanesi ne olacak? Double dik kenar A, double dik kenar B. Üçgenin alanı bizim için ne? Double alan eşittir. Şuradaki değerlerimiz çarpı dik kenar B bölü iki yapacağız. Noktalı virgül return alan diyeceğiz. Compile diyoruz. Herhangi bir hatamız yok. Close. Dışarıya çıktığımızda bilgi alma burada. Buradan new bilgi alma diyerek bilgi alma sınıfımızdan bir tane örnek oluşturuyoruz. OK. Dışarıdan buradan double dediğimizde bakın değer girmek için iki tane bir üçgenimiz var metot çağrısı için. Mesela on virgül yirmi büyüklüğünde olan bir şey için bizim değerimiz yüzmüş. Yine new bilgi alma deyip bir başka da oluşturabiliriz. Double beş virgül yirmi, bu elliymiş. Zaten bunlardan sadece bizim için bir tanesi yeterli. beş virgül beş. Okey. Eğer instance oluşturmadan, yani aşağıda şu object test bench'te bir tane örnekleme oluşturmadan bunu yapmak istiyorsak, yapmamız gereken şey C fonksiyonlarına benzer olmasını istiyorsak fonksiyonumuzun statik olmasını, shared yani paylaşılan bir fonksiyon olmasını sağlıyoruz. Bunun arkasından artık şu şekilde çağırabiliyoruz. Yeni bir instance oluşturmamıza gerek yok. O, o zaman on virgül yirmi diyoruz.
yüz alan büyüklüğümüzü bulmuş oluyoruz. Yani BlueJ'yi kullanırken dışarıdan bilgi almak için yapılması gereken şey fonksiyon yazmak. Bu sayede istediğimiz fonksiyon tipini kullanarak, yani burada double olduğu için bizden double istiyor. Eğer biz bir merhaba dünya yazsaydık, public static string merhaba dünya yaz diyelim. String ad diyelim. Ekrana yazmasını istiyorsak system out nokta println merhaba artı ad yazalım. Noktalı virgülle çalıştıralım tekrar. String için s'nin büyük olması gerekiyor. Compile, return string döndüreceğimizi söylemişiz. Void hiçbir şey döndürmeyeceğiz çünkü ekrana yazdırmak istiyoruz. Compile, buradan tekrar bakın merhaba dünya için Atilla yazarsam kabul etmeyecek. Çünkü Atilla diye bir değişken yok. Ama biz string döndürmek istiyoruz. O yüzden tırnak işaretleri içine alıyoruz. OK diyorum. Bakın merhaba Atilla diyerek ekrana yazdı. Yani ne yaptım? İsmi yine dışarıdan alabildim. String, string almamı, double, double almamı sağlıyor.